Merhaba, ben Oğuzhan Çolak. Excel artık sadece formüllerle değil, Python kodlarıyla da çalışabiliyor. Üstelik bunu yazmak için sizin Python bilmenize bile gerek yok. Çünkü Microsoft'un yapay zeka aracı olan Copilot sayesinde artık Excel'de Python kodlarını yazdırmak sadece birkaç kelimeye bakıyor. Bu videoda sıfır kod bilgisiyle Copilot'u kullanarak nasıl Python fonksiyonları oluşturabileceğinizi, Excel'de nasıl çalıştırabileceğinizi ve veri analizi işlerinizi nasıl hızlandıracağınızı sizlere göstereceğim. Excel'in artık Python desteğini duymuş olabilirsiniz. Microsoft 365 kullanıcıları için bu özellik artık aktif edildi. Copilot sayesinde ise Python kodlarını kendiniz yazmanıza gerek kalmadan sadece bu verilerin ortalamasını hesaplayan bir Python kodu yaz gibi bir prompt ile işi kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hadi şimdi bunu adım adım deneyimleyelim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum kısmına bunun gibi videoların devamını istiyorsanız yorum yazmayı lütfen ihmal etmeyin. Bu şekilde bir veri dizinimiz var Excel'de. Bakın departmanlar, tarihler, çalışanlar ve harcamalar ve bölgelerin yer aldığı bir veri dizinimiz var. Şimdi herhangi bir hücreyi seçtiğimde bakın yan tarafta bir Copilot simgesi çıkıyor. Buna tıkladığımda Python kullanarak daha derin analiz sonuçları elde edin diyor. Buna tıkladım ve bana Copilot'un ilgili alanını açtı. Gördüğünüz gibi burada şimdi gelişmiş Python analiz kısmını kullanabiliriz. Başlat dediğimde şunu biraz daha küçülteceğim kıymetli arkadaşlar. Bana şimdi analiz sayfasını oluşturdu. Verilerimi özetledi ve bakın burada ilgili detaylar var. Ben buradan istediklerimi sorarak burada bir analiz yaptırabileceğim. Mesela bana ilk önce şunu yaptı. Bölgelere göre kampanya harcamalarının görselleştirmesi. Bakın burada ilgili detayları bana adım adım veriyor. Bölgelere göre toplam kampanya harcamaları başarıyla görselleştirildi. Grafik hangi bölgelerin daha fazla harcama yaptığını anlamanıza yardımcı olabilir. En çok harcama İstanbul ve İzmir'de yapılmış. Çalışanların bireysel performanslarını analiz et ya da kampanya harcamalarının tarihsel trendlerini incele gibi sonuçlar da isteyebilirim. Mesela bireysel performanslarını analiz et diyorum. Bakalım bununla ilgili nasıl bir şey verecek. Sonra bunun korelasyon analizini isteyeceğim. Bakın onunla ilgili nasıl bir çalışma yapacak. Performanslarını Bakın sonucu verdi bana. İstersem yeni bir sayfaya da ekle diyerek yeni bir sayfaya da ekletebiliyorum. Ayrıntı 1 olarak çalışanların bireysel performansları. Bakın en çok Ayşe satış yapmış. Sonra Ece, sonra Selin, sonra Tolga, Can, Murat gibi. Şunu soracağım şimdi. Bana bu verilerimden bir korelasyon analizi çıkart. Bakalım çıkartabilecek mi? Bu veriler buna uygun olmayabilirdi aynı zamanda. Bakalım nasıl bir sonuç verecek, birlikte görelim değerli arkadaşlar. Python'ın Copilot'la birlikte yapılabiliyor olması gerçekten muazzam bir çalışma. Evet, burada tek bir veri olduğu için bana korelasyon analizini çıkartamadı. Çünkü tek bir veri var. Bu da %100 zaten. Ama yine de bunun yanında gayet güzel sonuçlar. Daha fazla fikir öner diyorum. Bakalım Python formülleriyle ilgili neler yapabilecek bana. Excel'in içinde Python yazdırabiliyor olmak gerçekten ve bunu yapay zekaya yaptırabiliyor olmak tek bir kod bilgisi bilmeden muazzam bir şey. Kampanya harcamalarının tarihsel trendlerini analiz et diyelim. Bakalım nasıl bir şey çıkartacak. Tarihsel olarak bir analiz yap diyorum ve bana bununla ilgili bir analiz çıkartması gerekecek. Bakın şöyle bir tarihsel analiz çıkarttı ve verdi. Başka ne yapabilirim diyorum. Python'da başka neler yapabileceğimi bana önermesini istiyorum. Bakalım bölgelere göre çalışan performansı, kampanya harcamalarının mevsimsel etkilerini incele. Bu ilgimi çekti. Bakalım nasıl bir sonuç verecek bize. Tabii bu sizin verilerinizin detayına göre Python'daki analizi de detaylandırabilecek. İlkbahar mevsiminde yapmış bunu. Çünkü Nisan, Mayıs, Haziran aylarına ait veri dizinimiz var sadece burada. Şöyle göstereyim size. Nisan ve Mayıs ayına ait detaylar var. Şu analiz sayfasında da bunların detaylarını gördüğünüz gibi görüntüleyebiliyoruz. Sizin verilerinizin çeşitliliğine ve verilerinizin fazlalığına göre bize Python kodları yazdırabiliyoruz ve hiçbir Python bilginiz olmasa bile Copilot gerçekten sürekli kendini güncelleyen ve müthiş analizler yapabilen bir yapay zeka aracı haline geldi. Excel kullanıyorsanız Excel'in içinde artık yapay zekayı ve Python kodlarını da kullanabiliyorsunuz. Kurumsal eğitimlerimizde bunları nasıl kullanabileceğinizin detaylarını da anlatıyoruz. Aynı zamanda açıklamadaki bağlantıya tıklayarak Udemy kursumuza kayıt olarak da yine bunları öğrenebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum kısmına yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Sizler de Excel'de Python kullanmak istiyorsanız öncelikle Microsoft 365 kullanıcısı olmalısınız. Sonrasında Copilot için aylık belli bir miktarda ödeme yaparak Copilot'ı kullanmalısınız. Onunla birlikte de Python'ı muazzam bir şekilde kullanabilirsiniz. Kendiniz Python kodu yazmak istiyorsanız da yine eğer Python bilginiz varsa Microsoft 365 ile birlikte Python kodu da yazabilirsiniz Excel'in içerisinde arkadaşlar.